Selam dostlar, ben Süleyman. Yepyeni bir Clash of Clans bölümüyle karşınızdayım dostlarım. Bugün sizlerle birlikte Clash of Clans'ta e, klan oyunlarını bitirdik, toplayacağız. Biraz geç oldu ama videoyu ayırmak istemiştim ben de. E, hemen şöyle toplayabiliriz. Bu arada sezon da bitti. Kahramanlar kitabını falan da alacağım. Ama e, ganimetim yok. Kasmadım da açıkçası. E, gerek de yoktu bence. E, ne yapabiliriz mesela bu kahramanlar kitabını? Çünkü bir tane daha gelecek kesin. Ama onu hadi sonra için bırakabiliriz. Daha sonra kasarım ben o ganimeti. İşte on altı saat falan kalmış ama. Mesela ne basabiliriz? Buradan dokuz milyon yüz bine koruyucu basabiliriz ama burada <laughs> maalesef o kadar yok. Hadi iki buçuk buradan aldığını düşün. Alalım hatta. Etti dört milyon yüz bin. beş milyon daha ister. Ben bunu video sonunda tamamlar, e, koruyucuyu basarım. E, şimdi buradan nasıl alabiliriz? Taş ağırlıklı alacağım. Aslında çünkü şurada çırak koruyucu var biliyorsunuz. Yani çırak koruyucu diyorum. Çırak var. O yüzden ben de bunu e, yükseltmek için onu basacağım. Bakalım şuradan kara iksir alabiliriz. Buradan saat kulesi mi, altın mı, taş mı? Açıkçası taşı tercih ya da altını tercih edeyim. Ganimette pek kasamıyorum. Buradan kırk taşı tercih edeceğim. Buradan engel küreğini tercih edeyim ya da e, şöyle yapalım bir dakika. Hazineyi çektim. yirmi altı bin alsam. Buradan abi en düşüğü yüz otuz bin. Engel küreye. Buradan inşaatçı iksirini de alabilirim. Aslında iksir de güzelmiş. Harbiden iksiri alırsak koruyucuyu basabiliriz. Öyle bir şey var. Ama inşaatçı e, altını yani daha doğrusu kullanmayacağım. Hatta oraya bakmanızı isterim. Burada zaten altıncı inşaatçı alacağız yani. Bakalım Bob'un kulübesine. Sadece bu kahraman şeysi kaldı. Onunla da e, savaş e, helikopteri on sekiz level. Bu da yirmi ikide yirmi üçe bastım. Hatta kahramanlar kitabını burada bile kullanabilirim. Hani bitsin diye ama iksir yok ki yedekte bir. Hani inşaatçı iksiri vermiş olsa bunu kahramanlar kitabını buraya harcardım. İnşaatçı iksiri alırdım. Burada bir tane daha bir şey yükseltirdim ama inşaatçı iksirini maalesef yok yani. O yüzden e, buraya bir şey yapmayacağız. Zaten hesapladım ben. Savaş makinesi yirmi üç olacak. Sonra full savaş helikopterini basacağım. O da yirmi ikinci seviye geldiği zaman toplamda kırk beş seviye oluyor. E, altıncı inşaatçı alabiliyoruz. O yüzden inşaatçı altını lazım değil. Ama ben bunu niye söylüyorum? Şimdi burada e, bin taşa vermemiz gerektiği için, bu arada engel falan varsa basalım. bin taş vermemiz gerektiği için e, taş lazım. O yüzden onu taşıp satıp elli taşa çevirebiliriz ama şu anda inşaatçı iksirini de almayacağım. İksir alacağım. İksir tercihim olacak.
E, ya da e, buradan mesela işe şey alabiliriz. İksir değil de mesela rün alabiliriz. Çünkü hero'muz da var sonuçta. Buradan yüz taşı seçebiliriz madem o kadar şey yapacaksak. Çünkü kitabın yani kitap var zaten. Kitabı almayacağım. Olursa ya iksir rünü ya taş. Düşünüyorum şu anda da. Ee, yüz taş da fena değil aslında da. Çünkü ee, şurada çırağı level atlattırmak istiyorum bir yandan da. Çünkü zaten son iki seviyesi kaldı. Hani bitireyim de rahat edeyim mantığındayım. Ee, iksiri ne yaparız? Bir şey diyeyim mi? Yani ya hayvan barınağını e, basarız. İksir ürünü basarsak hayvan barınağını. Ya da başka bir şey var mı burada? İşte yok ya, ben iksir ürününü alacağım. Şöyle yapalım. Aa bir dakika. İksir ürününü alamıyoruz. Çünkü ben bu iksiri harcamak için önce yani elimde bir belli miktar iksir var ya. Şimdi ben bu iksiri harcayacağım. Sonra önce koruyucuyu basacağız falan filan. Ya da iki milyona bunu basarım. iki milyona bir tane daha basarım. Kaldı yedi yüz bin. Var mı buradan duvar? Ee, bakıyorum bir. Duvar kalmadı herhalde. Yani iksirle duvar basacaktım ama bir milyon istiyor, iki milyon istiyor. O zaman tamam. yedi yüz bin. Buradan da iksir ürünümü harcayacağım. Bunların hepsini bu arada e, videoya geldi. Hani videodan önce bir plan yapmadım. İksir ürünümü harcadım. İksir ürünü aldım ve ödüllerimi topla diyorum. Tamam. Bunları topladık. Ekstra ödül yoktu zaten. Şimdi öncelikle ee, ilk etapta büyük koruyucuyu basıyorum. Sonrasında kitapla bitiriyorum ben bunu. Sonra buradan kitabımı alıyorum. Güzel. Şimdi burada iksirimiz dolu. İksirimi alıyorum. Tamam. Şimdi hayvan barınağı en yüksek gücü. Kara kışıl da var aslında. Druid açılım. Yani ben bunu kullanmam. Yalan yok. Ben bunu kullanmam. Ama hayvan barınağı yani sonuç olarak tek boynuza at açılıyor. O yüzden hayvan barınağına basıyorum. Ee, özellikle başka bir yükseltmeler yapmayacağım. Bunları çok daha sonraya saklamak istiyorum. Hani e, daha tam birikmedi ve öncelikle hani ganimetleri falan toparlayıp o şekilde yapmak istiyorum. O yüzden bunu ellemedim şimdilik. Ee, bir tane iş açımız boşta kaldı. Onu da yapalım. Ne yapabiliriz? Ee, bakalım bir şunları da toplayalım bu arada. yirmi bin kare iksir, iki milyon iksir, iki milyon altın, on bin kare iksir, İnşaatçı altın al bunu da. Altın bunu da al. Zaten sezon bitecek, tamam. Başka bir şey kalmadı. on milyon altınımız var. İnşaatçı kulübesi basabiliriz. X'ye basabiliriz.
X Y kaç level? sekiz level. Şimdi X Y yedi level var da daha düşüğü de var galiba. Aynen. O zaman onları basarız yani büyük ihtimalle. İksirle de şimdi bakıyorum üç gün. İksir de harcamayalım. Harcayalım o zaman. Şöyle yapalım. Bir buradan basalım. Bir basalım buradan. Bir buradan basalım. Bir buradan basalım. Tamam. Şimdi e, buradan da aslında en pahalı olarak X yayını basmak var ama ben bir düşüğünü basacağım o yüzden. Hani altının varken onu basayım mantığında değilim şu anda. İnşaatçı kulübesi de var aslında. Onu da basabiliriz. Bakayım bu arada. Bir level bu arada. He, o zaman inşaatçı kulübesi daha mantıklı. O zaman inşaatçı kulübesi basıyorum. Bastım, bitti. Buradan da ee, bayağı da aslında kara iksirimiz doldu. Bakalım. Bir dakika, laboratuvarımız tam yükselmiş zaten. Bunlar hepsi ama biniciyi basmak isterdim buradan da. Binici de basamıyoruz şu anda kara iksirimiz olmadığı için. Ee, ne yapalım? Ne yapalım? Yok ya, yapacak pek bir şey kalmadı o zaman. En son olarak çırağı ata diyelim. Neye atayalım? Hayvan barınağı olsun. Aynen. altı saatlik bir şey. Tamam, burada işimiz bitti. Ee, yan tarafta da yapacak pek bir şey kalmadı. Okey. Buradan da e, ne basalım? Lapis köprüsü. Bas. Çok da önemli değil zaten. Tamam, hemen yan hesaba geçiyorum. Videonun da uzun olmamasına dikkat etmeye çalışıyorum. Hemen öbür hesaba geçiyorum. üç hesabı da dolaşacağım. Laboratuvar bitmiş, ez bitmiş falan filan bitmiş. Bakalım. Tamam. Şöyle şu etrafı toparlayalım. Burada da vardı baskın başkent savaşları. Geçen hafta yapmamışım bu arada, unutmuşum. Burada. O yüzden biraz baskın madalyasında da sıkıntı çekiyoruz. Ee, burada kitap yok ama şurada var galiba kitap, değil mi? Aynen. Bunu da alacağız zaten. Yani iki yüz seksen puanlık bir şey istiyor. Ya burada yaparız bunu da ya. Ben bunu sonra yaparım, sıkıntı yok. Yani iki tane o zaman fazladan kahramanlar kitabı gelecek. Bunu da nereye harcayacağız? Bu arada burada da taş çok az arkadaşlar. Ee, şöyle yapalım. Taş alayım buradan. Buradan kara iksir alayım. Buradan duvar yüzüğü alsam çözecek, taş alayım. Buradan aslında kara iksir almak isterim. Ya da altın almak isterim ama e, şu anda taş çok önemli ya. O yüzden engel küreği alacağım. Onu da satacağım.
Hatta şöyle yapalım, bir şey değil mi? Büyülü ögelere gireyim. Benim zaten inşaatçı altın inşaatçı ikisi var. İkisinin de hani umurumda değil. Değil mi? Buradan da yani tabii ki yapılacak pek bir şey yok zaten. Sat abi şu ikisini. Sat. elli taşı çevir. Heh. Güzel. Müthiş oldu. Tamam. Şu anda tabii abi ee, hatta şunları bile satayım ben. Şunları sat. Saat kulesi iksirlerini sat. Sat abi. Zaten buraya uğradım yok. Yani altıncı inşaatçı aldığımdan beri. Bunları da sat. Bunları da sat. Hepsini sat. Benim çünkü taşa çok ihtiyacım var. Daha ee, şu arada güçlendirme iksiri kullanmayacağım. Kahraman şu dursun. Eğitim iksiri. O da zaten da çoğu yerden geliyor da bakayım ben yine de. Ne var burada? Sat bu ikisini. Güç iksiri. Bu da zaten taşı çevrilecek. Aynen. Büyülü ögeler bir daha. Süper iksir kalsın. Kaynak iksirlerini sat abi. Sat kaynak iksiri sat. Taşa çok ihtiyacım var. Bu arada bunların hepsini satıp bayağı bir taş çıkar buradan. Şuradan da şöyle fırlatma tuzağı basalım. Bir tane. Hep fırlatma tuzağı fullüyoruz zaten burada da. Başka yaptığımız bir şey yok. Tamam. Bu kadar yeter. Aynen, müthiş. Bu arada taşlarımız da bayağı şey yaptı. Engel küreği aldım. Buradan gene bunu alacağım. Taşa çevireceğim. Buradan da yüz taş alacağım. Çünkü taş bayağı önemli. yüz altmış taş aldık. Hatta yüz altmış değil. Şuradan. Nerede o? İnşaatçı altını sattım. Tamam. sekiz yüze yakın taşımız oldu. Çırağı yükseltebiliyoruz. Müthiş. Çırak. Çırağı bir seviye yükseltti. İki seviye oldu çırağımız. Güzel. Bu şekilde bu şekilde ee, taşta kasacağız. Burada iyi oldu. Güzel taş kastık. Siz de böyle taş kasın bu arada. Hani böyle dandik şeyler falan hep satın satın gelsin oradan iksir şey. Buradan bir zaten kara iksir gelecek, bir şey gelecek. Burada pek yapılacak pek bir şey kalmadı. Abi altın madeni var. Hatta ben bir tane daha basayım altın madeni. Ben de burada hani ganimet kasmıyorum fena ama böyle full tuzak muzak bitiriyorum sürekli olarak. O bayağı tuzak bastım bu arada ben. Şuradan bir tane iki buçuk milyon altın alalım. Abi en düşükleri hep basıyorum. Yani bu hani e, ganimet kasmayacağınız zaman yapacağınız bir taktik arkadaşlar. Yani ganimet kasmayacaksan inşaatçının kaç tane varsa mesela bir buçuk bunu yapalım. Yani son bir tane inşaatçımız kaldı. Abi ee, iki milyon, bir milyon altı yüz bin.
Çıkarım bir yerlerden bir şeyler. Çıkmadı ya. Tüh. bir milyonum var. Biraz daha fazla olsa bir tuzak daha basarım. bir milyon altı yüz bine güdümünü basarız ya. Güç iksiri varmış tüh. Abi illa hiçbir yerde yok. Alıştırmadan bu arada alabiliriz. Ama ben geçenlerde abi daha düşüğü yok mu ya? altı yüz bin lazım bana. Şunlar cadılarla dans. Ben bu arada ee, şunu yapayım. Sonra bir daha geleyim. Ve bitirdik arkadaşlar burayı da. Şimdi savaşı da bu şekilde bitirdik. Artık şu özelliğe falan basayım. Burada eğitim de dandik yani. Daha doğru düzgün anlatamıyor. Bu arada yanlış savaş bitirdi ya. Aynen. altı yüz binimizi buradan aldık. Zaten hep bunlar için e, bu zamanlar için daha doğrusu biriktiriyorduk. Güdümlüyü basabiliriz. Buradan inşaatçılarımız doldu. İkisiyle yapabileceğimiz bir şey yok. Tamamdır. Burada da işimiz bitti. Ve e, yan hesaba hemen geçelim. Evet, şimdi yan hesaptayız arkadaşlar. Daha doğrusu bağış hesabımızdayız. Buradan da heh, şunu bulduk. Tamam. Neler varmış bakalım burada da. Altın var, şey var. İnşaatçılara bakalım. Şunları toplayalım. Ee, tamam. Witcher'a geldik. Bakalım. Şunu topla bir önce. Tamam. Bakalım. Şimdi burada da dört yüz elli beş taşımız var. Burada çırak e, iki level yedi yüz elli şeye basmamız gerekiyor. O yüzden burada da taş çok önemli. Zaten kahramanlar kitabımız abi yüz elli puana geliyormuş ya bu da. Ha, az bir şey kalmış yani. Bunu da bitiririz. Hatta videoyu kapattıktan sonra ben bunu bitiririm büyük ihtimalle. Kahramanlar kitabı oradan gelir. Şimdi şöyle yapacağız. Altın alalım burada. Biraz daha şeye yönelik bu sefer. Hani güçlerini, o güç iksiri almamız lazım. Çünkü ligde ihtiyacımız olacak. Araştırma iksiri değil ya, taş alacağım. Burada e, kara iksir de alabiliriz, altın da alabiliriz. Ne almamız lazım? Abi hero basacağımız için e, kara iksir önemli. O yüzden o yüzden kara iksir alacağım. Buradan inşaatçı altın ürünü alıp taşı çevirebiliriz. İksir alabiliriz ya da inşaatçı iksir alabiliriz. Bence iksir alacağım. E, buradan yüz taş mı alalım yoksa iksir ürünü harcayıp iksirle bir şey mi yapalım? Bence iksir ürününü kullanmak için iksir ürününü harcayalım. Mantıklı olur. Yani değil mi? Şöyle yapalım o zaman.
Ee, tamam. Aklıma bir şey geldi. Dur kara eksi sonrası basalım. İnşaatçılarımız da dolmuş olacak. Orada duvar basacağım şuradan. beş yüz bine bastım bir tanesini. beş yüz bine bastım bir tanesi. Tamam. Burada oldu. Şimdi inşaatçı, daha doğrusu iksir ürünü kullanacağım yani. İnşaatçı değil de iksir ürünü aldım. Bu şekilde. Burada belki bir inşaatçı. Abi taş da önemli de. Bir bakayım ben bir daha. Ee, ne basabiliriz? Tamam ya, zaten iksiri harcadım. Bas gitsin. Tamamdır. Güzel. Ödüllerimizi topladık. Ee, hayvan barınağı var. on sekiz milyona. Atölye var. Oo, ordu kampları var. Bak ordu kampları çok önemli ya. Büyük koruyucuyu es geçebiliriz. Çünkü ha, bağış hesabındayız sonuç olarak. Ordu kampı önemli. Liglerde iş yapar. Ee, vesaire. Ama hayvan barınağı da önemli aslında. Ne açacak bakalım bir. Zehirli kertenkele. Ya kullanmayız ya onu. Boş ver. Demirci ne açıyorsun? Bunu da kullanmayız. Klan kalesi. O. En önemli şeylerden biri. En önemlisi. Ama ben bunu çekiçle basmak istiyorum. Yani çekiçle falan. Burada da çok da güzel şeyler varmış biliyor musunuz ya? Ne yapalım? Hmm. Şimdi Karakışla'da. Karakışla'da şey açıyor galiba. Droid. Tamam. Gerek yok, kullanmayacağım. Kışlaya bakayım. Elektro Titan açıyor. Elektro Titan'ı da kullanmayacağım. O zaman ben Klan Kalesi tabii çok önemli ama atölye ne açıyor? Atölye köstebek açıyor. Köstebeği de kullanmam. İstek atarım. Gelir zaten. Atölye o kadar da önemli değil. Klan Kalesi önemli ama ordu kampı da çok önemli. Şimdi e, ordu kampı bir beş seviye verecek. Klan Kalesi de beş seviye fazladan verecek. Ama yani e, ordu kampı da ikincisini de basabileceksek mantıklı. Mesela otuz milyon ihtiyacımız var. on beş milyon olduğu için. Burada ne kadar var? yedi milyon yüz yirmi bin. yirmi sekiz milyon e, yedi yüz binimiz var. Şuradan buradan bir şey iksir çıkar mı acaba? Çıkmıyor. Şuradan vardır bir iki buçuk. Ah be lan. Ne yapacağız yani şimdi? Savaşa gideceğiz artık. Yaparız onu da ya. Bir dakika. Önce basalım ben bence bir ordu kampını. Birincisini bastım. İkincisi için şuradan depomu dolduruyorum. on üç milyon yedi yüz bin.
Tamam. Ee, üç yüz bin bir milyona ihtiyacımız var. üç yüz bin bir milyon. Hatta şuradaki iksiri de çekeceğim. Tamam, çok iyi. Buradan abi kara iksiri boş ver. Bunu da boş ver. Altın da boş ver. Buradan bunu satayım. Bir tane savaşa gideceğim. Ee,